Çok değerli bir konuğumuz var. Bizlerle birlikte olacak. İran'ı konuşacağız. Gazi Tuğgeneral Profesör Doktor Esat Arslan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Aslan Hanım.
Evet, İran'ı konuşmaya devam ediyoruz. Sıcak başlıklardan biri bölge içinde çok önemli.
Evet.
Yarın Cenevre'de ikinci tur müzakereleri başlayacak ama öncesinde gelen bu mesajları nasıl okumak lazım? Özellikle İran'ın Hürmüz Boğazı'na dair yaptığı tatbikat. Tatbikatın ismi de Hürmüz Boğazı'nın akıllı kontrolü. Neler söylersiniz?
Şöyle bakmak lazım aslında, zaman kazanmak için masaya oturulmasını ortaya koymamız lazım. Biliyorsunuz Tahran'la dolaylı müzakerelere rağmen devasa yığınağa devam eden Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle haftalarca sürebilecek askeri operasyona hazırlık yaptığını işte görüyoruz. Özellikle ve önemli ifade ediyorum. Ocak 2026 ortalarında İran'ı dile dolayan, bizim tabirimizde çok da ifade etmemiz lazım. Tabii ki Körfez ülkelerindeki mevcut üslerine ilaveten bölgeye malum bir Amerika Birleşik Devletleri gemisi diye USS dediğimiz Abraham Lincoln uçak gemisi. Bununla beraber tabii ki çok önemli ifade edeyim Petersen gemisi, Petersen Junior gemisi, Michael Murphy gemisi. Yani bu gemi bir muharebe grubu, 8 tane gemiden oluşuyor. Biliyorsunuz uçak gemileri tek başına bir şey ifade etmiyor. Hani Körfez'de ayrıca tabii ki McFaul, Mitchell destroyerleri mevcut. Bunlar büyük gemiler. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın Dreadnought dediğimiz gemiler. Yakın bir geçmişte de hepimizin bütün eğilerek Gerald Ford, Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemilerine başkanların isimlerini vermek biliyorsunuz bir yani bir gelenek haline gelmiştir.
Gelenek gibi.
Bölgeye göndereceğini açıklaması önemli. Tabii ki bunun söyleminin dışında İran'ın misillemesine maruz kalma tehdidini Amerika Birleşik Devletleri ciddi bir şekilde değerlendiriyor. Nasıl? Hatta ve hatta biliyorsunuz çok da önemliydi. Haziran ayında efendim 12 günlük savaşta yani İran'da bir güvenlik konseyine şey oldu ve güvenlik konseyinde de aynen Amerika Birleşik Devletleri'nin biz kıtasını tabii ki vurmayacağız, onu ifade etmeyelim ama biz dedi buradaki üsleri. Bunlara da baktığınız zaman 30-40 bin, yani şöyle bakıyorum ben, 8 tane kalıcı üs olmak üzere, yani böyle bir haritaya koyduğumuz zaman efendim Orta Doğu'ya dağılmış olarak 35 bin civarında, 35-30-40 bin böyle ifade edilir. Amerikan askerinin yani muhtemel misillemeden korunması için mutlaka bir hava savunma şemsiyesi yapması lazım. Aslında bu konuda Amerika Birleşik Devletleri zaman Kazanmak için masaya oturduğunu söylüyorum. Yani tersine bir okumayla ifade etmemiz lazım. Tabii başkası şu, yani bu 8 tane kalıcı üssün tek tek ifade etmeyeceğim. Yani Umman'daki dolaylı müzakerelerden sonra Salı günü, yani yarın efendim ikinci tur görüşmeleri de Cenevre'de olacağını, yani burada bunu biliyorsunuz Münih Güvenlik Konferansı'nda bu açıklandı ve devam ediyor. Şunu da söylememiz lazım. Yani Trump'ın bahsettiği türden bir kere kara harekatı olmayacak. Bir kere kesin kes Aslan Hanım bunu ifade edelim. Çünkü niye? Kara harekatı yapacak gemiler yok. Gemiyle beraber amfibi harekat konseptine göre bir kıyı başına ele geçirecek bir efendim bizdeki TCG Anadolu gemisine benzer bir geminin de getirmediğini görüyoruz. Şimdi benim dikkat ederek bakarak şöyle askeri konsept olarak bakıyorum. Mesela Aegis savunma sistemini ve de MK-41 dikey fırlatma sistemleriyle donatıldığını söyleyelim. Uzun menzilli seyir füzeleri var. Bunu söylememiz lazım. Hava savunma silah sistemlerine sahip bu destroyerlerinin getirmesi pek çok doğrudan doğruya uçaklar değerlendiriliyor ama bunlar da önemli. Biliyorsunuz nükleer güçle çalışan bir de denizaltısı mevcut. Yani uçak gemilerinde ise hepimizin bildiği gibi dikey kalkan F-35'ler var. Efendim F-18 ve Super Hornet. Ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz bu alanlar birliği dediğimiz, yani bugün Husilerden başlamak yok suretiyle yukarıya çıktı alanlar birliği İran'ın derleyip ortaya koymuş olduğu efendim Husilerin atmış olduğu bombalardan, çünkü dikkat ederseniz ne Hürmüz Boğazı'ndan içeri giren, yani Basra Körfezi'ne giren bir Abraham Lincoln var, ne de Kızıldeniz'e giren, çünkü çok tehlikeli. Ama tabii ki bir kere Türkiye'nin bu arada Somali'ye gitmesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyoruz. Bir korsan denizi haline gelmiş olan bunu da ilginç bir şey söyleyeceğim. İki tane Amerika Birleşik Devletleri 50 milyon dolar diye Husilerin manevralarından kaçarak Kızıldeniz'de biliyorsunuz Babül Mendeb Boğazı'ndan efendim o iki tane uçaklarını denize düşürdüler. Yani iki tane uçak düşürdü ne olur demeyin, 50 milyon dolar tanesi olan bir uçaktan bahsediyoruz. Bunu da hemen ifade etmemiz lazım. İkinci Aslan Hanım, çok önemli bir şeyin altını çizmemiz lazım. Amerika Birleşik Devletleri borçla ayakta durmaya çalışan, kendisini askeri güçle belki efendim süper güç olarak ifade edebiliriz ama bugün 1,5 Trilyon dolara, bakın önce 910 milyon dolar olarak biz biliyorsunuz özellikle bilimsel olarak baktığımız zaman şunu görmemiz lazım. Efendim planlama, programlama, bütçeleme sistemi içerisinde efendim ben bütçeyi tespit için baktığımda 910'un bunun önce 1 milyara, 1 trilyona, ondan sonra da efendim bunu 1,5 trilyona. Bakın 1,5 trilyon demek ne demek biliyor musunuz? Efendim bütün dünyadaki savunma sanayinin üreterek silahlı kuvvetlere bir şey ortaya koymaya çalıştığının neredeyse yarısı, neredeyse değil birebir yarısı 2,7 trilyon dolar harcanıyor. Tabii bu savaşlara harcanan paranın ne kadar önemli bir şey olduğunu da söylememiz lazım. Yani bu Süper Hornet uçaklarını Husilerin manevrasından kaçarken düşürdüğünü de ifade edelim. Ayrıca İngiltere'de de Lakenheath diye üssünden Ürdün'deki Muvaffak dediğimiz Salti hava üssüne derin taarruz görevlerine uygun, yani bunu inceleyerek ifade ediyorum, sığınak bombası taşıyan hepimizin bildiği gibi F-15E Strike Eagle savaş uçakları da konuşlandırıldığını söyleyelim. Tabii bunlar hepsinin karşılığı var. Yani radar ve iletişim emisyonları izleyebilen, ya ben bir eski savunma sanayici de yönetim kurulu üyeliği yapmış birisi olarak söylüyorum. Radar ve iletişim emisyonlarını izleyebilen uçaklardır. Katar'a sevk edilmiştir. Yani bakın zaman kazanmak için masaya oturmayı konsept olarak benimsemiş bir Amerika Birleşik Devletleri'ni söylüyorum. Yani özellikle İsrail, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Patriot bataryalarını,
Tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Sizin bu... Evet.
THAAD bataryalarının desteklendiğini, çünkü buradan kurtarmak için evet devasa bir yığınak yapılıyor ama bu devasa yığınak kendisinin özellikle kalıcı 8 üssün şeyi. Şimdi şunu söyleyelim, bütün genel bir konsept olarak bakıyorum. Tabii ben Cenevre görüşmelerini okurken bunu ortaya koymamız lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile sadece ve sadece nükleer müzakerelerin ikinci turunu kabul eden bir İran var. Yani İran adeta bir meydan okuyan gibi, yani teslim edilmiş bir şekilde kabul etmememiz lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a saldırmasını destekleyen, biliyorsunuz İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Beyaz Saray'da Trump'a acil ama uzunca bir görüşme gerçekleştirdiğini ifade edelim. Tabii ki buraya kadar gelmişken efendim İsrail efendim önünü görmek istiyor ama tabii ki yanlış bir şekilde Netanyahu'ya önce Trump biliyorsunuz müzakere demişti. Şöyle bakalım Aslan Hanım.
Amerika Birleşik Devletleri İran'ın kesinlikle uranyum zenginleştirme çalışmasını bırakmasını istiyor. Bu kimin isteği? Netanyahu'nun isteği. Seyrelterek karşı taraf tabii bunlar hepsi challenge and respond dediğimiz, yani efendim meydan okuma, meydan okumaya cevap verme olarak ikisini birden karşılaştırdığımız zaman bunları görüyoruz. Başkası uranyum dışında, biliyorsunuz uranyum zenginleştirmesi bugün artık neredeyse Atom Enerjisi Kurumu'yla da başkanıyla da görüşülecek yarın. Onu da ifade edelim.
Evet.
İsviçre Dışişleri Bakanı'yla da görüşülecek. Tabii Arakçi'nin yapmış olduğu planlama için söylüyorum. Yani şöyle diyelim, uranyum dışında diğer konular neydi? Füzeler. İkincisi neydi? İsrail karşıtı oluşumlara destek. Yani biraz evvel ifade etmeye çalıştığım gibi efendim Husilerle başlayıp burada Hizbullah ve Suriye'nin içerisinde işte Haşdi Şabi ve diğerlerine kadar giden Irak içerisinde bunların hepsinin birlikte hareket ettiğini ifade edelim. Tabii ki Hamas'ı da birlikte hareket etmiş olduklarını söyleyelim. Şimdi herkes Venezuela, biliyorsunuz sosyal bilimlerin en önemli olgusu karşılaştırma yapmak, sosyal bilimlerin laboratuvarıdır. Yani uluslararası ilişkiler bazında söylüyorum. Yani şimdi efendim kalkıp Venezuela ile karşılaştırırsanız burada İran'ın devlet yönetme geleneği, diplomasi becerisinin son derece ileri olduğunu söyleyelim. Şiilik bakın İran'da çok önemlidir. Ben bulundum İran'da. Milli birlik ve dayanışmaya karşı kattığı moral vardır, motivasyon gücü vardır. Yani o devletin bir mensubu olmak. Bunun için iki tane burada söylememiz lazım. Bir yine Aydınlık grubundan, değil mi efendim, İsmet Özçelik'in efendim İran'daki 47. yıl törenlerine giderek oradan birebir yapmış oldukları şeyler çok önemli. Sadece o değil, bir de bir başka gazeteci, benim de çok sevdiğim Ahmet Yeşiltepe'nin birebir, yani bunu İran'da adeta bir bütünlüğe doğru gitmek. Yani siz eğer bugün yanlışlıkla dahi olsa efendim halkın ve şehirleri hedef olarak alırsanız orada tutunmanız hiç mümkünatı yok. Onu ifade etmek istiyorum. Saldırı halinde İsrail saldırı yaptığını diyelim. Bölgedeki Amerika Birleşik Devletleri, onu söylemeye çalışıyorum. Çok önemli. Üstlerine İran'ın yapacağı, çünkü siz Bush doktrini yapıyorsunuz. Biz efendim 12 günlük savaştan sonra, çünkü doğuda şeydir, sen bana vuracaksın, ben vurduktan sonra sana vururum. Böyle bir âli cenaplık gösterisi vardır. Onlar da preemptive strike diye ifade ettiğimiz saldırıda ön alma. Tabii biz Amerika Birleşik Devletleri'nin kıtası olarak değerlendirmemek lazım. 8 tane kalıcı üse bunda önce de yapar. Tabii ne olmuştur? Bunu tekraren söyleyelim. Yani İran'ın Erken ihbar sistemleri kör ve sağır edilerek biliyorsunuz nükleer tesisleri yanında ekonomik değeri büyük petrol tesisleriyle efendim füze rampaları vurulmuştu 12 günlük savaşta. İran'a tabii bunu aynı şekilde devam ettirirse bana kalırsa çok ciddi askeri ve ekonomik darbeler indirebileceğini ve efendim bir değerlendirme olarak da bir not düşüyorum. Tabii bu arada Ali Rehber çok yanlış bir şekilde ifade ediliyor. Dini lider değil, Ali rehber, velayeti fakih ifade edilir. Yani din bilginleri, din şeriatı bilginlerinin efendim korumacılık meclisi diye ifade ettiğimiz gibi efendim tekrar söylüyorum, Ali rehber Hamaney ya da Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan. Bakın Aslan Hanım, İran'ı anlayabilmek için efendim Tahran'ın bir dünyevi merkez, efendim Kum kentinin de bir uhrevi merkez olduğunu aslında uhrevi merkez yaparken denetim mekanizmasını elde ediyor. Yani yasama, yürütme, yargı evet Tahran'dadır ama denetim İmam Cuma dediğimiz Cuma namazını kıldıranların efendim velayeti fakih kurumundan almış olduğu denetim mekanizmasıdır. Ben şahsen yakinen de gördüğüm için hakikaten hesap soran aynen Medine Sözleşmesi'ndeki Hazreti Muhammed'in yapmış olduğu olgu gibi bu iş yapılır. Yani bence denetim mekanizmasını hakikaten ellerinde bulunduran bir velayeti fakih kurumunu ifade etmemiz lazım.
Şunu da sormak istiyorum size.
Pezeşkiyan'ın yani efendim Maduro gibi teslim alınması namümkün. Mümkün değil. Hiçbir şekilde bunu ifade etmemiz lazım. İran'da İran bunu yapmaz. İran'ın halkı hiç mi yapmaz? Çünkü İran'da karşı koyma refleksini, yani vaktaki duruma İsrail ve yıllardır görüyorsunuz, yani ayakları üzerinden ablukayı genişleten, genişletme istidadı gösteren bir Amerika'ya karşı direnen ve üreten bir şey var. Bir başka durumda efendim işte dün çok gösterilen efendim bir Amerika bir Lindsey Graham. Lindsey Graham'den de efendim Şah dönemi bayrağını alarak efendim sallayarak efendim bu işin içerisine çok da önemli olarak söylemek istiyorum. Yani kalkıp efendim Şah Rıza'nın katılması, Şah Rıza'nın oğlunun tarafından tezgahlanan gösteriler fazla ciddiye alınmamalıdır. Alınmamak mecburiyetindedir. Aksine rejim karşıtlarının, Ben onu ifade etmek istiyorum. Dahi rejimle birlikte almaya götürebilir. Yani onun için Amerika Birleşik Devletleri'ne her zaman ve ortaya koymamız lazım. Bu rejim karşıtları dahi rejimle birlikte olmaya götürebilir. Bakın çok önemliydi. Şah Rıza'ya karşı Komünist Partisi, Tudeh Partisi ile birliktedir. Yani 15 Şubat 1979 tarihinde Komünist Partisi büyük bir bütünleşiklik yaparak Şah rejimini tamamen tasfiye edildikten sonra biliyorsunuz Ayetullah Hümeyni Fransa'dan gelmiştir. Ben onun kendisinin evindeki o halkın coşkusunu gördüm. Onu çok açık söyleyeyim. Yani ben diyeyim 2 milyon, siz deyin 3 milyon, uçağını bile kaldırmaya yeltenen önemli bir şey vardı. Bunun için yani İran'da İran'a karşı özellikle şehirlerin bombalanmasının karşı aksülemel olarak eski tabirle söylüyorum, karşı koyma olgusu, yani atılan taş, şöyle söyleyeyim sevgili izleyicilerimize, ürkütülen kurbağaya değmeyecek gibidir. Bunu önemseyerek ifade ederim. Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri silah kullanmaksızın İran'ı ikna etmeye çalışması daha mantıklıdır diyorum.
Son birkaç dakikamız kaldı. Size şunu da sormak istiyorum Esat Bey. Evet.
Bilmiyorum, bir şey sordunuz Aslan Hanım.
Evet. Son birkaç dakikamız kaldı. Şunu da sormak istiyorum. Sıcak başlıklardan biri.
Evet, son olarak birkaç cümleyle lütfederseniz onu söyleyelim.
Tabii.
Hakikaten şunu söylememiz lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nin silah kullanmaksızın İran'ı ve de çok önemseyerek Netanyahu'yu Trump'ın mutlaka ikna etmeye çalışması daha mantıklıdır olarak ifade ediyorum. Çünkü dünya harpleri, dünya savaşları dahil birçok savaş mantık dışı gerekçelerle başlatılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yığına sürdürmesi mümkün değildir. Amerika Birleşik Devletleri bugün savunma bütçesi kadar 1 trilyon 147 milyar dolar efendim ne vermektedir? Faiz ödemektedir. Bunu da hiçbir şekilde unutmayalım. Yani deli dumrulu bile aratan efendim Trump'tan savaş kararının çıkmayacağı ümidini taşıyarak Aslan Hanım sözü size bırakıyorum. Buyurunuz efendim.
Son 5 dakikamız var. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi yarın Cenevre'de ABD ve İran bir araya gelecek. Siz çok güzel bir çerçeve çizdiniz ve bu noktada aslında ABD'nin zaman kazanmak için masaya oturduğunu söylediniz.
Evet.
Trump'ın açıklamalarına baktığımızda ilk olarak konu nükleer demişti ama bugün gelinen noktada artık Hamaney'i ortaya atan bir Trump var. Bunlar kasıtlı adımlar mı? Diğer taraftan İran'ın Rusya ile teması, Putin'in yaptığı açıklama, egemenliğini destekliyoruz. Cenevre'de tam da müzakere öncesi Rusya ile yapılan temas. Birinci müzakerelerde de yine Pekin ve Rusya ile temas vardı. Çin ve Rusya'nın etkisi ne olur? Onu nasıl yorumlarsınız?
Evet, şöyle söyleyelim. Yani bu yığınağın karşısında Amerika Birleşik Devletleri mutlaka bir şey yapar mı diye bakmamız lazım. Ben bunun konseptini biraz evvel size ve bütün sevgili izleyicilerimize ifade etmeye kaldım. Aslında İran zaman kazanmak için oynamıyor. Zaman kazanmak için masaya oturan efendim Amerika Birleşik Devletleri ve de bu da önemliydi.
ABD.
Yine Başkan Trump'ın damadı Kushner, gene Steve Witkoff gene aynı şekilde, yani Jared Kushner'i burada yer almasını, bir de Trump'ın Orta Doğu temsilcisi, birçok yerde özel temsilcisi Steve Witkoff'un bulunması, Abbas Erakçi'nin özellikle İran heyetine başkanlık ederek bu bölgede bulunması, şunu söyleyebiliriz bu konuda. Yani şu ana kadar bu büyük devasa boyutlara ulaşmış olan donanmanın İran'ın balistik füzelerini, kara tabanlı balistik füze sistemlerini ve İran'daki hedeflere getirmiş olduğu Tomahawk, tek tek ifade etmek istemiyorum, seyir füzeleri fırlatabilen, denizaltıya vurabilen 8 adet güdümlü füze destroyerinin tek tek isimlerini de biraz evvel konuşmamda saymaya çalışmıştım.
Evet.
Yani bunun içerisinde özellikle askeri yetkililerin bu işin sürdürebilme parametresinin zor olduğunu ifade ediyorlar. Tabii hakikaten gemi konsept olarak bir uçak gemisi, sadece tek uçak gemisi olarak kabul edilmemesi lazım. Benim bir şahsi kanaatim, evet, dileriz ki yani öngörülemeyen pek çok kararıyla dünya kamuoyunu şaşırtan, değil mi efendim, Trump'tan savaş kararının çıkmayacağı düşüncesindeyim. Çünkü hakikaten şunu söylememiz, esas büyük sorun tabii ki burada savaşın yaratabileceği istikrarsızlığın yıllarca sürebileceği ve yeni göç dalgalarına sebebiyet vereceğidir. Benim şahsi kanaatim, İran öyle Venezuela gibi boş bir devlet değildir. Onu da hep açıkça ve ortaya koyuyorum. İran'ın erken ihbar sistemleri evet kör ve sağır edilmişti ama yapmış olduğum benim hep birebir konuşmalarda da artık nükleer tesislerin yanında ekonomik değeri büyük petrol tesisleri de dahil olmak üzere efendim İran'ın bu hava sahasındaki tekrar söyleyeyim erken ihbar sistemlerini yeniden ortaya koyduğunu ve de ellerindeki, hatırlayın gene efendim, İsrail'e saldırabilecek olguyu da ortaya koymamız lazım. Yani sadece en yakındaki Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerinin dışında biliyorsunuz bayram yerine geçen, değil mi? İsrail'e özellikle Tel Aviv bölgesinde, çünkü çok dar bir ülke, 22 bin kilometre karelik bir ülkeden bahsediyoruz. Bunu açıkça söylememiz lazım. Bir başkasında yani bu görüşmelerden özellikle Atom Enerjisi Kurumu Başkanı'nın da bu görüşmelere katılmış olması, ev sahibi Dışişleri Bakanı, İsviçre Dışişleri Bakanı da bu görüşmeler içerisinde bulunmuş olması ve de hemen hemen bu Steve Witkoff ve Jared Kushner ikilisinin bu özellikle de ve önemli ifade ediyorum. Yani dünyayı bir tek savaş durumuna sokmayacaklarını ifade etmek istiyorum. Tabii ki o biliyorsunuz Beyaz Saray'da Netanyahu'nun Trump'la acil ama uzunca yapmış olduğu görüşmeden sonra Trump'ın Netanyahu'ya hakikaten önce müzakere demiş olması, tabii ki bir başkasını da ifade etmemiz lazım. Çin'le ekonomik ilişkilerin durumunu da etki edeceğini ifade etmek istiyorum. Tabii ki Hürmüz Boğazı'nın özellikle %37 petrolün içerisinde karşılıklı yapılabilecek hareketlerden ziyade bu işin diyeceksiniz ki belki efendim buraya kadar gelmişler bir şey yapmadan mı geri çekilecekler diye. Hayır değil ama mantıklı. İran bürokrasisinin hakikaten bölgede iyi bir bürokrasi olması dolayısıyla bir kere şunu da altını çizerim. Bunun daha önemli, yani saldırı halinde İsrail'le bölgedeki ABD üslerine misilleme ihtimali dikkatten uzak tutulmaması lazım. Yani efendim İran'a en azından Maduro benzeri bir nokta operasyonu ben çok düşük bir olasılık olarak görüyorum.
Evet.
Böyle bir şeyin olacağını da hiç düşünmüyorum. Eğer şehirlere karşı bir hareket olursa efendim bakın çok açık söylüyorum, bu Şiiliğinin milli birlik ve dayanışmasının kattığı moral ve motivasyon gücü önemlidir. Çok daha güçlü silahlı kuvvetlerinin mevcudiyeti silah ve saldırı halinde bu konuyu da İsrail çok acı bir şekilde tadabileceğini de söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için, vakit ayırdınız. Sağ olun.
Estağfurullah efendim.